Kafamda birçok soru var, mesela matematik ne işe yarar? Siz de merak ediyorsanız eğer, Pırıl benim adım, kolayı var. Pırıl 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 pırıla öğrenmek kolay olur. Pırıl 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 pırıla dersler eğlenceli olur. Pırıl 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 pırıla öğrenmek kolay olur. Pırıl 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 pırıla dersler eğlenceli olur.
Kaybolma Hikayesi.
Hadi hadi.
Üf, basıyorum basıyorum gitmiyor. Bu tuş çalışmıyor galiba.
Seni geçiyorum.
Henüz bitmedi kardeşim. Son nitromu kullanmadım daha. Yaşasın! Ben kazandım. <laughs>
Ha? Nasıl oldu bu?
Abla gücü. <laughs>
Aa, bana ne bana ne, bir daha oynayacağız.
Başka sefere artık.
Hadi gençler, bu kadar oyun yeter. Markete gidiyoruz.
Yaşasın, gidelim hadi.
Gidelim bakalım.
Anne, futbolcu kartı çıkan sakızlardan alabilir miyim?
Neden olmasın?
Yaşasın!
Ben de kağıt bebek giydirmece veren dergiden alabilir miyim anne?
Olur canım.
Bir de araba alabilir miyim? Bir de kamyon, bir de rengarenk şekerlemeler, bir de horoz şeker, bir de dinozor, bir de...
Yok artık. Markete al istersen.
Alabilirim değil mi anne?
Sence?
Gözlerime bak bakalım. Alabilirsin diyorlar mı?
Alamazsın ama bir düşüneyim diyorlar sanki.
Yanlış duymuşsun. Alamazsın çünkü ihtiyacın değil diyorlar bence.
Aa, yanlış duydum demek ki. Peki bir dinozorcuk da mı alamazsın diyorlar?
Maalesef.
Minnacık, mini minnacık bir dinozorcuk.
Mm-mm.
Ah şu gözler ah. Ne çok konuşuyorlar. Belki sussalar hepsini alırdım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Anne, biz seni dışarıda bekliyoruz.
Tamam canım. Bir yere ayrılmayın ama.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
<laughs> Yine garip bir oyun buldu.
Uy, ne tatlısın sen.
Gerçekten ne şirin. Pamuğa ne kadar benziyor.
Gel kedi, güzel kedi. Gel pisi pisi.
Gel Uzay.
Gel kedicik gel.
Uzaklaşma Uzay.
Hey, pisi pisi.
Uzay.
Pisi pisi.
Dur Uzay.
Gel hadi kedicik.
Çok uzaklaştık.
Şimdi yakalayacağım seni. Ay, of, dizim acıdı.
İyi misin? Niye kediyi takip ediyorsun? Marketten çok uzaklaştık.
İyiyim. Yakalayamadım kediyi.
Nereye geldik acaba?
Nasıl yani?
Ne kadar uzaklaştık biliyor musun? Annem çok merak edecek.
Hadi markete dönelim o zaman abla.
Dönelim dönelim de.
Pırıl, Uzay, neredesiniz? Pırıl, Uzay! Burada iki çocuk gördünüz mü? Biri 8 yaşında kahverengi saçlı bir kız, diğeri sarışın 5 yaşında bir erkek çocuk.
Evet gördüm. Bir kediyi kovalıyorlardı.
Ne? Ah çocuklar, nereye gittiniz?
Gel, şuradan gidelim. Galiba burası değildi. Buradan geçtiğimizi hiç hatırlamıyorum.
Kaybolduk değil mi?
Kafam karıştı. Bir dur Uzay. Senin peşine koşmaktan etrafa bakamadım.
Hadi abla hatırla. Lütfen.
Şu çöp kutusunun oradan sağa döndük galiba. O zaman şimdi de sola dönelim. Nerede bu market?
Kaybolduk değil mi? Kesin kaybolduk.
Telaşlanma Uzay. Biraz dur. Sadece kafam karıştı.
Kaybolduk. Biliyordum kaybolduk.
Bir dur.
Ben annemi istiyorum.
Bir sakin ol. Annem bize her zaman ne der?
Erken yatın, erken kalkın.
Hayır, o değil, diğeri.
Terliyken soğuk su içme.
Öbürü, öbürü.
Su içerken üfletme.
Başka, başka.
Elinle yemek yeme mi? Ne?
Aa, o da değil. Olağan dışı bir şey olursa sakin olun, derin nefes alın ve düşünerek hareket edin demez mi annem hep?
Düşünerek mi kaybolalım yani? <laughs>
Hayır, farz edelim oyununu hatırla.
Hadi sizinle oyun oynayalım. Farz edelim oyunu.
Oynayalım hadi.
Farz edelim bir yerde yangın gördünüz. Ne yaparsınız?
Çok basit. 112 acil çağrı merkezini ararız.
Güzel.
Ben söyleyecektim ama.
Önce ben söyledim.
Heh.
Farz edelim kayboldunuz çocuklar. Ne yaparsınız?
Eve gelirim.
Zaten evi bulamazsan kaybolmuşsundur canımın içi.
Evi bulmaya çalışırım o zaman.
Hayır, eğer beni kaybettiyseniz olduğunuz yerde kalın ve hiçbir yabancıyla konuşmayın.
Seni aramayalım mı yani?
Beni aramak için uzaklaşırsanız sizi bulmam zorlaşır.
Ne yapalım?
Sokaktaysanız ıssız bir yerde kalmayın. Kalabalık bir yere geçin. Telefon numaramız ve adresimizi biliyorsunuz zaten. Polis gelince ona güvenebilirsiniz. Polis de beni arayın.
Kalabalık bir yerde durun demişti.
Gel şöyle, caddeye çıkalım. Bak işte orada.
Kim? Annem mi?
Hayır, polis. Polise gidip beni arayın demişti. Hadi gidelim. Polis amca!
Ha? Efendim kızım?
Biz kaybolduk.
Kaybolduk biz.
Dur, sakin ol delikanlı. Sakince anlatın bakalım.
Annemle marketteydik. Kediyi takip edelim derken kaybolduk. Annem de çok merak etmiştir.
Kaybolursanız polisten yardım isteyin demişti annem. Canım annem.
Anneniz çok doğru söylemiş çocuklar. Aferin size. Hiç merak etmeyin. Şimdi buluruz annenizi. Tüm ekiplerin dikkatine. Kayıp iki çocuk bulundu. Adınız neydi çocuklar?
Ben Pırıl, kardeşim de Uzay. Soyadımız da Parlak.
Pırıl Parlak ve Uzay Parlak. Tekrar ediyorum. İki çocuk kaybolmuştur. Çocukların adı Pırıl Parlak ve Uzay Parlak.
Benim çocuklarım. Bunlar benim çocuklarım.
Çocukların anneleri şu an yanımda. Market caddesindeyiz. Ekibi buraya yönlendirir misiniz yoksa biz mi gelelim?
Anlaşıldı. Siz bekleyin. Geliyoruz hemen.
Bekliyoruz. Tamam. Birazdan burada olurlar hanımefendi.
Çok şükür.
Annenize geldik çocuklar.
Anne!
Anneciğim!
Canlarım benim, çok merak ettim sizi. Benden ayrılmamanız gerektiğini söylemiştim.
Benim suçum anne. Bir daha asla senden ayrılmam.
Neyse ki iyisiniz.
Geçmiş olsun hanımefendi.
Sağ olun memur bey. Çocuklarımı getirdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ne demek görevimiz? Çocuklarınız çok akıllı maşallah. Polisten yardım istemeleri gerektiğini öğretmeniz çok iyi olmuş.
Yaşasın polis amca. Ben büyüyünce polis mi olsam? Evet evet, ben polis olacağım.
Ha, yeni mesleğimiz hayırlı olsun.
<laughs>